Sokakların sesi bu, duy dinle iyi. Kimse tutamaz bizi, zirvedeyiz keyifli. Her adımda savaştım, pes etmedim hiç. Hayat bir ring ve ben dövüşürüm tek kişilik. Başladım en dipten, çıktım yukarı. Kimse inanmadı ama ben kurdum hayalleri. Düşlerim büyük, hedeflerim net. Kalbimde cesaret var, vazgeçmek mi? Hayır, asla. Yükseliyoruz hızla gökyüzüne doğru. Engeller mi? Onlar sadece yolun süsü oldu. Her adımda biz varız, pes etmek yok. Bu hayat bizim, kazanan hep biz olacağız çok. Burası bizim sahne, durma dans et. Her adımda hisset, ritimde cesaret. Kalabalık içinde yolumuzu bulduk. Bir kere durmadık, bu hayatta savaştık. Gölgeler ardında kaldı geçmişin izi. Şimdi ışıkta parlıyoruz, yolumuz açık. Sadece hayallerim değil artık gerçek. Bu hikaye bizim, sona ermez, bitmez tek tek. Yükseliyoruz hızla gökyüzüne doğru. Engeller mi? Onlar sadece yolun süsü oldu. Her adımda biz varız, pes etmek yok. Bu hayat bizim, kazanan hep biz olacağız çok. Zirveye çıkarken yalnız kalabilirsin ama bil ki her adımın iz bırakacak. Düşersen kalk, pes etmek yok. Bu yol bizim, sonuna kadar hep ayakta. Yükseliyoruz hızla gökyüzüne doğru. Engeller mi? Onlar sadece yolun süsü oldu. Her adımda biz varız, pes etmek yok. Bu hayat bizim, kazanan hep biz olacağız çok. Burası bizim, zirvedeyiz artık. Her adımda savaştık, hiçbir engel bırakmadık. Bu hikaye bizim, sonsuza dek sürer. Yükseliyoruz, gökyüzü bize yetmez. Evet, biz yükseliyoruz.